Şimdi burada Galatasaray'ın galibiyet oranının yükselmesi, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Osimhen'siz maçları izlediğimizdeki iki maç yoktu. Frankfurt ve son Saint-Gilloise Galatasaray yenildi. Oynadığı 3 maçta 6 gol attı. Liverpool, Bodo, Ajax üçünü de kazandı. Hani Galatasaray'da Osimhen'in hazır bir şekilde oynayıp oynamaması bu deplasmanla çok önemli bir kriter Galatasaray adına. Fenerbahçe'de bir sıkıntı yok. Genelde herkes hazır. Bir de son maçta cezalı oldukları için Fred, İsmail, Oosterwolde hiç süre almadılar. Fresh bir şekilde gelecekler. Fenerbahçe'deki bence Tedesco'nun şu an kafasındaki tek sıkıntı: En-Nesyri ile mi forvet başlayayım, Duran'la mı forvet başlayayım ya da Talisca'yla mı? Şimdi En-Nesyri son maçta yine çok kötüydü. Dakika 60'ta oyundan aldığında ben kötü diye aldı düşündüm. Duran'ı da 30 dakika oynatayım, derbiye hazır olsun diye aldığını düşündüm. Ama maç sonu açıklamalarına bir baktım. Hoca En-Nesyri'den çok memnun, mücadelesinden memnun.